Herkesin hayatında mutlaka olması gereken burçlar.
Uf, aslında her burç olması gerekir ama tabii spesifik olarak burç seçecek olsam kesinlikle Boğa burcunu seçerim. Yengeç burcu, Balık burcu burada güzel olabilir. Belki Terazi burcu olabilir. Çünkü zaten Venüs'ün yönettiği burçlar Boğa, Terazi bizim için iyidir. Bir kere Boğa burcu kalite katar insanın hayatına. Zevk katar, konfor katar, güzellik katar. Yine Terazi burcu da yine hem kadını hem erkeği güzellik katar, estetik katar, bilgi katar, zevk katar. Yani bunlar bu yönden iyi. Balıkla yengeç de vefalıdırlar ve ailecidir zaten yengeç. Düşersin kaldırmak ister, yardımcı olmak ister, sana bakar, işte üşüme diye bakar, ne bileyim düşünceli davranır ve senin ilerlemen için sana yardımcı olabilir. O yüzden bu tarzdaki insanların arkadaş olarak da elde edilmesi iyi. Mesela yine yengeç ve balık burçları psikoterapist gibidir. Anlat anlat dur yani onlar. Dinlerler seni, empatiklerdir. Seninle beraber üzülür, seninle beraber ağlar falan. Bunlar da çok güzel. Boğa ile terazi de seninle beraber harekete geçer. Seni harekete geçirir. Aslında boğa burcu toprak elementi olsa da sana yarattığı destekle beraber stabil ve güçlü bir şekilde ilerlemeni sağlar. Bu burçlar bence hayatınızda kesinlikle olmalı. Hele yükselenleri, ay burçlarıysa da bunlar da yine olabilir. Bunları hayatınızda tutun derim.